Tumblr's back baby. Evet, mikrofon gerçek değil. Yani gerçek de. Ya, ayakkabılarım da gözüksün istiyorum. Selam. Ben bunları boşuna mı giydim şimdi? Sizce Tumblr geri dönüyor mu? Geri dönerse neler olabilir? Tumblr zamanını özlediniz mi? Bunları konuşacağız. Bu benim ilk iki şarkımı kaydettiğim mikrofon. İleride 8 milyon dolara satacağım. <laughs> Tarzım nasıl? Bence çok iyi. Tumblr'dan bahsetmeye nereden başlayacağımı hiç bilemiyorum. Çünkü benim kafamda o kadar böyle büyük bir Tumblr dosyası var ki onu böyle açıp evet başlayalım falan demek çok zor geliyor. O zaman başlayalım. Öncelikle ben Tumblr'ı ilk ne zaman açtığımı hatırlıyorum. İzmit'te ilkokuldaydım. Bilgisayar dersinde. En olmaması gereken şeyler bir arada gerçekten. Bilgisayar dersindeydim ve bir tane arkadaşım vardı. Onunla birlikte açmaya karar vermiştik. Şeyde dolaşıyoruz ana sayfada, Tumblr'da. Özendiğimiz insanlar vardı o zaman. Tumblr'larına girip böyle bakıyoruz falan, ne yapsak, girsek biz de ne yapalım falan diye. Ve birlikte ortak bir Tumblr hesabı açmaya karar verdik. İsmi de Kafamda Fil vardı. Yakından tanıyan insanlar hatırlar Kafamda Fil varı. O kadar çok düşünüyorum ki ağır yani o anlama geliyor. <laughs> Hani anlamamışsınızdır diye söyleyeyim dedim. Tabii ki şu an ismi değişti yani Kafamda Fil var diye ararsanız bulamazsınız. Videolarda bazı konulardan bahsetmeye başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Yeme bozukluğu, kendine zarar verme düşünceleri gibi şeylerden bahsetmem sizi tetikleyecekse lütfen bu videoyu izlemeyin. Çünkü eski Tumblr hesabıma biraz baktım. O bile böyle biraz zor bir şeyden geçtim. Size eski Tumblr hesabımı göstermeyeceğim bu videoda. Yine de belirtmek istedim. Önceden haber vereyim. Çünkü ben Tumblr'ıma bakarken bayağı kötü oldum. Şu an hem iyi yanlarını hem keyifli güzel yanlarını hem kötü yanlarını hepsini konuşacağız. Neyse, Kafamda Fil varı biz açtık. Tabii 2012'de girdim. 13 yaşında. 13 yaşında bir kız için zaten artık hani böyle kimi kopyalasam, kişiliğimi nasıl şekillendirsem, kimin kişiliğini çalsam konusu biraz gündemde oluyor yani. Aslında bu dönem kişiliğimiz için çok şekillendirici bir dönem olduğu için de bu kadar etkilendiğimizi düşünüyorum. Özellikle birçok insanın. Şu anda TikTok'ta olduğu gibi hani TikTok'ta büyük insanlar da var ama küçük insanlar çok daha fazla kişiliği yapıyor orada gördüğü ve beğendiği şeyleri. Kareli gömleğimi giyeceğim. <laughs> Evet. Dolayısıyla aslında o dönemin bu kadar toksik olması bence en azından benim için çok yaşımla da alakalıydı. Yani şu an o toksiklikte bir döneme girse. Gerçi yine özenebilirim. Önce eğlenceli yanlarından bahsetmek istiyorum. Tumblr, Pinterest gibi bir web sitesi. Kendi profilinizi, sayfanızı oluşturuyorsunuz ve kendi fotoğrafınızla paylaşabiliyorsunuz ama genel olarak reblog sistemi var. Yani Twitter'daki retweet gibi gördüğünüz resimleri kendi profilinizde de paylaşmış oluyorsunuz. Tumblr'ın şöyle bir yanı vardı. Web siteniz oluyordu. Bilmem ne bilmem ne .tumblr.com sizin siteniz oluyordu. Sitenin temasını kendiniz ayarlayabiliyordunuz. Bildiğiniz kodlama yapıp bunu yapıyorduk yani.
İşte internetten Tumblr havalı tema kodları falan. Kodu kopyalıyorsun, kendi Tumblr şeyinin kodunu değiştirerek oraya yazıyorsun falan. Ve biz bir kodlama yapıyorduk yani. Blogunuzun playlisti olabiliyordu. Blogunuza birisi girdiğinde müzik çalıyordu. Ben de şey çalıyordu. Damien Rice Blower's Daughter çalıyordu. And so it is diye giriyordunuz benim bloguma, böyle çok hoşuma gidiyordu o durum. Gerçekten ilginç bir dönemdi. Tarz açısından gördüğünüz üzere hep sevdiğim bir dönemdi. Tabii ki hani böyle şu an o zamanki şeylere bakıp oha çok iyi keşke şimdi böyle giyinsem demiyorum ama hiçbir zaman böyle bana çok çirkin gelmedi. Ben hep hani choker sevdim. Tabii o klasik lastik olan bayağı sıktı bizi ama ben genel olarak choker sevdim hep. İşte böyle platform topuklu bot hep sevdim yani. Bunları bu video için almadım. <laughs> Annem bana bir noktada gelip şey demişti. Hani yalvardı yani bana. Dedi ki Fem lütfen artık grup tişörtü alma. Şu baskı tişört diyordu o. Tabii de ben böyle hani grup tişörtü Metallica bilmem ne abi. Ya mesela şu an dinlemediğin grupların tişörtünü giymek bence o kadar da böyle büyük bir olay değil ama Nirvana tişörtü mü giyiyorsun yoksa bildiğin tek şarkı Smells Like Teen Spirit mi? Bu çok büyük bir olaydı. Lütfen yani. Ben de tabii ki o dönemde rockçı eramdaydım ve bütün popçuları ezikliyordum. Miley mi? Iy falan. Tabii Miley'nin o We Can't Stop dönemine girince Miley'i kabullenmeye ve sevmeye başlamıştım ama neyse. O zaman mesela Tumblr'da şey vardı. Tumblr paralı muhabbeti. Tumblr'a yeni üyeler gelmesin diye işte atıyorum yaşlılar keşfetmesin diye falan. Tumblr paralı abi falan diyorduk ve herkesi kandırıyorduk. O zamanlar böyle choker, Vans, file çorap, Brandy Melville zaten her şey çok ünlüydü. Hatırlıyorum file çorap çok beğeniyordum ve bir gün ilkokulda bir arkadaşım getirmişti galiba file çorap. Niye yanında file çorap taşıdığını gerçekten sormayın, ben de bilmiyorum. Ve ben de giymek istemiştim ve giymiştim ve sonra şey demiştim hani doğruluk cesaretlik oynarken cesarette çıktı giymek zorundayım falan. Bildiğiniz lisede, ay ilkokulda file çorapla çıkmıştım ve öğretmenlerim böyle kızım bu ne falan hani kafayı yemişlerdi. Arada kameramın şarjı bitti. Çok sinirim bozuldu. 15 dakikadır böyle dümdüz oturuyorum. Şimdi biraz o zaman ünlü olan şeylerden bahsetmek istiyorum. Bu az önce dediğim gibi işte file çorap vesaire. Aynı zamanda film karakterleri, dizi karakterleri, modeller, şarkıcılar da çok böyle idolize ediliyordu. Çünkü ya, gerçi şu anda da öyle ama o zaman böyle daha az ünlü vardı. Şimdi hani herkes influencer falan. O zaman biraz daha büyük bir şeydi ünlü olmak. Ve çok istiyorduk hepimiz. O Tumblr'da fotoğrafları patlayan ve gizemli kız olmak. Acacia Brinley diye bir kız vardı, biliyor musunuz bilmiyorum. Bu kız böyle bayağı ünlüydü. Sonra sanırım bir şey oldu ve bu kızdan herkes nefret etmeye başladı ama olayı tam ben de bilmiyorum. Skins'deki Effie çok ünlüydü. 13 yaşındaki bir kızın idolü olması için çok iyi bir rol model <laughs> gerçekten. Sky Ferreira vardı. O zamanlar bir Cara Delevingne manyaklığı vardı. Niye bilmiyorum. Yani o zaman böyle herkes bayılıyordu ona. Ben de beğeniyordum. Beğendiğimi hatırlıyorum. O zamanla ilgili mesela bu tarz videolarda en çok söylenen şey işte o zamanki zayıf olmanın böyle bu kadar popüler olması ne kadar problematik oldu. Ama bu konuda şunu söylemek istiyorum.
Maalesef. Zayıf olmanın hiçbir zaman modası geçmedi. Yani her zaman zayıf olmak hala da, belki o zaman daha fazlaydı ama hala günümüzde de böyle güzelleştirilen, büyütülen bir şey. Yani böyle şu anda Kardashian'lar BBL'lerini aldırdı. BBL şey işte popo büyüten şey. Neyse artık. Mesela o olunca işte zayıf olmak tekrar mı moda oldu falan diyorlar. Haklı olabilir insanlar ama maalesef zayıf olmak her zaman bir şeydi böyle. İdolize edilen bir şeydi. İşte Bella Hadid'in şu anki zamanları, o zamanlarda Tumblr'da dönen fotoğraflar falan böyle bayağı toksikti aslında gerçekten. Ve ben hep şunu söyledim aslında, şu anda böyle bir that girl, işte spiritüellik, sabah kalkıp yoga yap, meditasyon yap falan moda ya. Ben bunlar moda olduğunda bayağı sevinmiştim. Çünkü şöyle bir şey var. Evet, bunların da çok fazla toksik yanı var işte. Çok mükemmelmiş gibi davranmak gerekiyor vesaire. İşte aklıma şu an şey geliyor. Abi mutlu ol.
Abi neden depresifsin? Sadece mutlu ol. Anda kal abi. Kendine güven.
Eskiden de Tumblr zamanında depresyon veya işte herhangi bir mental sıkıntının olması güzelleştiriliyordu. Yani böyle havalı bir şey gibi gösteriliyordu ve maalesef üzülerek söylüyorum ki ben de çok fazla özeniyordum ve böyle o üzgün kız olmak ben de istiyordum böyle.
Burada şunu da söylemek istiyorum. Sıkıntı mental hastalığı olan insanların bundan utanmaması ya da bununla barışık olması değil, özenilecek bir şey gibi gösterilmesi. Tabii ki mental hastalığı olan insanların bende bu var ve ben bunu kabul ediyorum demesi çok güzel bir şey. Bahsettiğim şey bu değil.
Ve o zamanlar şeyler vardı. İşte filtreli bir sigara fotoğrafı işte ve üstünde işte hepimiz zaten bir gün öleceğiz falan yazıyor. Ama toksik kısmına daha geçmeden bahsetmek istediğim birkaç şey daha var. Hatırlıyor musunuz? Şaşırmış Patrick vardı. Her fotoğrafı buna ekliyorduk. Birisi şey demiş. Tumblr'ın iki ayrı yanı var. Bir aşırı estetik fotoğraflar koyanlar, bir de böyle fandom. İşte Wattpad hikayeleri yazıp okuyanlar. Ben o Wattpad kısmına girmedim. Ben daha çok böyle kişisel hayranlıklar diyordum. Rihanna falan. Ya da bir model, onun güzelliğine hayranlık falan. O zamanlar Lana Del Rey çok ünlü olmaya başlamıştı. Arctic Monkeys zaten, yani bütün olay o Arctic Monkeys'in AM şeyiydi, tişörtü falan. Joy Division tişörtleri çok ünlüydü, bakın şimdi hatırlıyorum. Onun dışında American Horror Story'nin ilk sezonundan çok fazla. Aslında American Horror Story full İlk birkaç sezonu Tumblr'da böyle olaydı, onu hatırlıyorum. İlk sezondaki Evan Peters'ın oynadığı Tate Langdon galiba o karakter. Ben mesela yakın zamanda izledim o sezonu ve ne kadar problematik, ne kadar korkunç bir karakter olduğunu biz nasıl görmezden gelip o insanı o kadar idolize ettik? Korkunç ve aşırı toksik bir şey. O zamanlar Jared and Savannah vardı. Bu çok ünlü bir çiftti bunlar ve böyle sürekli tatlı videoları dönüyordu. İşte öpüşüyorlar, sarılıyorlar falan filan. Hey There Delilah şarkısı arkada çalarken bunların videoları dönüyordu. O videoyu hatırlıyorum yani. Türk versiyonu olarak da İrem'le Merter vardı. İrem'le Merter'i hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Ama ne yapıyorlar bilmiyorum. Herhalde artık birlikte değiller. Galiba geçen bir tanesini Twitter'da gördüm. Onların böyle tatlı fotoğrafları, çift şeyleri her yerde dolaşıyordu. The Fault in Our Stars manyaklığı. Yani hangimiz diyebiliriz ki güzel değildi. Biraz toksik kısımlarından bahsetmek istiyorum.
Tumblr'ın şu anda geri döndüğünü söylememizin en büyük sebebi işte zayıflık modasının geri dönmesi. Az önce bahsettiğim giyim tarzının geri dönmesi. Bazı insanlar şeye bağlamış, bu konuda araştırma yaparken gördüm. Biz o zamanlar yaşımız küçük olduğu için o özendiğimiz insanlar olamıyorduk. Hani mesela ben şimdi böyle giyinemiyordum o zaman. O Tumblr'da özendiğimiz kız olabilecek yaştayız diye söylemişler. Ama bence tek sebebi bu olamaz. Çünkü Tumblr'da o zaman sadece bizim yaşımızdaki insanlar yoktu. TikTok için aynı şeyi söylemek gibi yani. Şu anda TikTok'ta da çok küçük bir toplulukta var ama bizim grubumuzdaki topluluk da oldukça yaygın. Ben bunun sebebini biraz şeye bağlıyorum. Yani artık trendler çok hızlı değişmeye başladı. 90'ları zaten böyle uzun uzun tükettik. 90'lar kıyafetleri falan filan. Sonra 2000'ler geldi. 2000'ler trendleri çok hızlı geçti. Çünkü artık dediğim gibi böyle çok hızlı bir tüketim var. Şimdi de hani artık 2010'lar gündeme geldi ve o zaman da Tumblr ünlüydü. Tabii ki Tumblr'daki giyim tarzının ünlü olmasıyla Tumblr'da ünlü olan şeyler ünlü olur mu bilmiyorum tekrar. İşte bu heroin chic dedikleri uyuşturucu kullanımını ve zayıf olmayı güzelleme yapan görseller çok fazla vardı. Ve onlar sanırım tekrar gündeme gelmeye başlayacak gibi görünüyor maalesef. O dönemde ben anneme Tumblr'ın ne olduğunu söylemiyordum. Böyle şey falan demiştim bir gün hatırlıyorum. Annem sormuştu çünkü Tumblr hayatım, yani sürekli Tumblr'dan bahsediyorum. Tumblr ne fem demişti. Ben de demiştim ki Google gibi ya, böyle arama motoru falan demiştim. Gerçekten o yaşta bir çocuğu kontrol etmek çok kolay değil. Çünkü tam öyle asi, pislik zamanı oluyor. Ben öyleydim. Gerçekten zor bir çocuktum ergenlik dönemimde. Tumblr'ın güzelleme yaptığı şeylerden biri de sigaraydı. Birçoğumuz çok küçük yaşta sigara içtik. Sigara içmeye başladık. Ortamlarda aa evet abi ben içiyorum falan. Ben hani bu triplere girdiğimi maalesef hatırlıyorum. Efi gibi olmak istediğim için ya da her kimse artık. Havalı ve sessiz kız. Ben mesela beni arkadaş ortamında görseydiniz o yıllarda ben hiç konuşmazdım. Böyle dururdum falan. Çekingen biri olmamla da alakalı ama gerçekten özeniyordum o böyle mutsuz ve hayattan nefret ediyorum abi diyen kız olmaya. Ben şunu hatırlıyorum. O zamanlar thigh gap çok ünlüydü. Yani thigh gap ne derseniz şu üst bacağınızın arasında boşluk olması. Bir yaz okuluna gitmiştim. İtalyan lisesine yeni girdiğim zamanlarda. Bir kız bana demişti ki senin thigh gap'in var mı? Ben de var demiştim. Hani kötü hissettim herhalde. Sonra göster dedi. Ben de böyle bacaklarımı tuttum. Ve biraz da popomu dışarı çıkardım. Böyle boşluk oldu. Dedi ki yalnız öyle olmaz dedi. Poponu ileri ittiğinde boşluk oluyorsa senin thigh gap'in vardı dedi. Ve ben bunu cidden çok fazla takmıştım, hatırlıyorum. Biraz tetiklenmiş olabilirim. Zor bir dönemdi bu açıdan. Yani dediğim gibi o yaşta insanların buna bu kadar maruz kalması ve engelleyecek bir şeyin olmaması. Mesela şimdi geleceğim bir diğer konu. Çok fazla pornografik içerik vardı. Ve o zamanlar bildiğiniz video olarak Tumblr'da ana sayfanıza çıkıyordu yani. Sizin takip ettiğiniz birisi paylaşarak falan önünüze geliyordu.
Ve ben o zaman mesela çok fazla izliyordum bunları. Asla şey bir gözden de izlemiyordum yani. Bilmiyorum, 13 yaşında belki bunlardan zevk alarak izleyen kız çocukları da vardır. Ama ben o zaman izlerken şunu düşündüğümü hatırlıyorum. Hani ben bu kadın gibi olmalıyım. Arzulanmak için, güzel olmak için, beğenilmek için bu kadın gibi olmalıyım ve zaten bambaşka bir konu ama işte pornonun zaten en yanlış şeyi bu. Gerçekçi olmayan standartlar sunması. İşte böyle olmalısın diye. Bunu belki ben arayıp bulup görmüş olsaydım ayrı bir şey. Ama bu benim önüme düşüyordu yani. Evet, bir noktada ben de artık alıştım buna ama benim önüme düşüyordu. Ben istemesem de ben onu görmeye başladım ve çok kırıcı bir şey bir kız çocuğu için. Özellikle hani benim gibi biraz daha içine kapanık, özgüveni düşük bir kız çocuğu için öyle bir ergenlik geçirdim yani. Sürekli olmam gereken şey bu. Çok istekli olmalıyım bu konuya. İşte çünkü videolarda gördüğün şeyleri yaşamak istiyorsun ya da öyle gibi görünmek istiyorsun. Ama burada şöyle bir sıkıntı var. Yaşamak istiyor olabilirsin bunları. Gayet normal bir şey ama 13 yaşındayken <laughs> değil yani. 12-13 yaşlarında bunlara maruz kalmak bence biraz sıkıntılı bir şey. <laughs> Yani biraz değil, hatta bayağı sıkıntılı bir şey. O zamanın olayı gerçekten böyle uyuşturucu. Hani şey var, sex, drugs and rock and roll derler ya, gerçekten hani böyle uyuşturucu, cinsellik, işte zayıf olma. Böyle yine unuttum az önce söylediğim şeyi. Heroin chic dedikleri böyle hani kızlar böyle pis ortamda fotoğraflar böyle abi işte hayatım yıkık falan, depresyondayım, bir sigara yakayım falan. Bunlar çok popülerdi o zamanlar. Zaten insanların en büyük korkusu da Tumblr modasının geri ortaya çıkmasıyla olmasından en çok korktuğumuz şey de bu aslında. Ve benim işte 2012-2013 yıllarından sonra artık ya da biraz daha öncesi olabilir. Bu dönemler bende biraz karışıyor bir o 3-4 yıl. Bende şöyle bir negatif keşif yaşandı. Başta böyle sadece o özendiğim kız vardı ve onun paylaştığı şeyleri paylaşmak istiyordum. Sonra biraz daha açılmaya başladım ve ben şöyle bir şey yaptım bu arada. Çok özür dilerim eğer şu an bu videoyu izliyorsan ama niye yaptım bilmiyorum. Hatırlamıyorum yani. Hani demiştim ya bizim arkadaşımızla ortak Tumblr'ımız vardı diye. Ben bir gün ona kıl oldum. Ne için olduğunu bile hatırlamıyorum. Ve Tumblr şifresini çat diye değiştirdim. Her şeyi değiştirdim. Ya bayağı kızı kendi Tumblr hesabından, yani benim Tumblr hesabım da aynı zamanda ama onun da hesabı, attım. Çıkardım. Şifreyi değiştirdim. Maili değiştirdim falan. Hatta sanırım Tumblr'ın ismini bile değiştirdim. Belki daha sonra eski postlarıma bakarız. Size zarar verecek ya da bana tekrar zarar verecek şeyleri göstermeyeceğim tabii ki de. Hani böyle eski trendlere bakıp eski günleri yad etmek sorun değil ama. Sonra ben artık böyle başka insanlara da bakmaya başladım. Yani eskiden sadece böyle İzmit'te tanıdığım 3-4 kişinin Tumblr'ı benim için böyle idolize edilecek, büyütülecek şeylerdi. Fakat sonra biraz da bunun dışına çıkmaya başladım ve Tumblr'da bir tane arkadaş edindim. Sanırım benle yaşıt bir kız bu arada, öyle hani problematik bir durum yoktu. Ama ya kızın paylaştığı şeyler çok karanlıktı. Siyah beyaz bir blogu vardı ve ben de artık siyah beyaz bir blog yapmaya başlamıştım. Şu anda gerçekten hani içimi söylüyorum size.
Ben korkarım. Korku filmleri izlerken rahatsız olurum, gerilirim. Çok bakamam böyle kesme, biçme, işte iğne. O sahnelere böyle hani aksiyon filmi ise bile birinin bir yerine bir şey olduğunda böyle ay falan olurum hani. O zamanlar yine oluyordum diye hatırlıyorum. Ama herhalde kendimi hissizleştirmek için bu konuda çok fazla öyle şeylere bakmaya başlamışım ve geçen gün baktığımda da zaten beni tetikleyen şey buydu. Kendine zarar vermeyle ilgili bazı görüntüler böyle havalı bir şeymiş gibi güzel bir filtreyle işte hissetmiyorum falan yazıp böyle arkadan. Böyle görüntüler çok fazla vardı ve çok fazla paylaşmışım bunları. Kızın suçu yok bu arada, benim takip ettiğim, arkadaşlık kurduğum kızın. Onun beni etkilediği gibi benim de etkilediğim ve bunu havalı bulmasını sağladığım insanlar olmuş olabilir. Çok üzücü geliyor bana şu anda ama tabii ki o zaman bunun bilincinde değildim yani. Şöyle bir olay olmuştu, size bunu anlatmak istiyorum. Annem çok üzülecek buna. <laughs> Annem bana ilkokulda bir tane kitap almıştı. Eroin kitabın adı. Bu arada çok iyi bir kitap. Yani eğer 18 yaşın üstündeyseniz okumanızı tavsiye ederim. Annem de zaten bana belli bir yaşın üstünde onu okutmayı planlıyordu. Ama ben dedim ki hayır, okuyacağım okuyacağım, bu kadar okutmak istiyorsan ne onu merak et. Şarjım bitiyor. Çok sinirlendim şu an ama telefondan çekeceğim. Çünkü anlatmalıyım bunu. Neyse, ben bu Eroin ismindeki kitabı aldım. Annem bunu işte kuzenlerime okutmuş. İşte uyuşturucudan korksunlar, uzak dursunlar diye. Ben de tamam dedim, okuyacağım bunu falan, çok heyecanlıyım. Fakat işte bu Tumblr dönemime denk geldiği için Tumblr'daki böyle abi hayat bok gibi, uyuşturucu kullanalım ve ölelim falan. 27 kulübü ne biliyor musunuz bilmiyorum ama böyle 27 yaşına gelip ölen birçok ünlü var ve işte Kurt Cobain, Amy Winehouse falan vesaire bir sürü böyle. Jim Morrison. <laughs> Onu da araya sıkıştırmak istedim. Ve böyle o zaman 27 kulübünden olmak çok havalı geliyordu. Çok havalı bir şeydi benim için ve Eroin kitabında da gerçek hayat, hatta biyografi olması lazım. Neyse yani roman gibi yazılmış ama yaşayan kişi yazmış diye hatırlıyorum. Bir tane kız işte 13 yaşında, 12 yaşında falan ot içmeye başlıyor. Sonra işte oradan ona geçiyor, oradan ona geçiyor ve hani artık eroin kullanıp hayatı yaşayamaz hale geliyor. Bırakıyor, başlıyor, bırakıyor. Bu arada kadın hala yaşıyor olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Fakat ben bu kitabı okudum. Şunu hatırlıyorum. Kitaptaki bütün uyuşturucuların altını çizdim ismini bilmediğim için. Şey falan dahil hani bazı hap isimleri böyle hani o hap uyuşturucu değil aslında ilaç ama onlar uyuşturucu olarak kullanıyor. Ben onu da yazmışım hani. İleride aklımda bulunsun diye. Yani gerçekten çok toksik bir şey bu arada bu anlattığım. Lütfen etkileniyorsanız izlemeyin, tekrar söylüyorum. Hatta ben bu videoya galiba yaş sınırı koysam iyi olur. Ve sonra mesela orada şey hatırlıyorum. Berlin'de geçiyordu ve Berlin'de işte kulüplere gidiyorlardı falan bunlar ve uyuşturucu kullanıp. David Bowie sahneye çıktı diyordu ve David Bowie'yi çok seviyordu o zaman işte uyuşturucu kullanan insanlar Berlin'de ve ben böyle bunu görüp David Bowie kim ya falan deyip David Bowie dinlemeye başlamıştım ve hala çok severim bu arada. Ama hani etkilenme şeklime bakın. Yani öyle bir dönemde ki böyle hani gerçekten bunu okuyup bunu havalı bulacağım bir dönemde. Aslında annem hani o sırada diyordu ki bak kız ölümden dönmüş. Hani ölecekmiş kız o yaşta. Hani şeyi anlatmaya çalışıyor bana aslında. Hani ot içersen gerisi de gelir. Hani şey değil, uyuşturucu kullanırsan çok kötü olur falan. Hani bunu anlatmaya çalışıyor ama ben diyorum ki oha Asit ne abi? <laughs> Korkunç yani. Ve bir noktada benim Tumblr'ım gerçekten oldukça korkunç ve olmak istemeyeceğim bir yer haline gelmiş. Ondan sonra Tumblr gittikçe böyle ben mesela liseye geçtiğimde lisedeki işte Mina ile arkadaş olduğumda Mina biraz daha böyle hani Tumblr'ın olumlu tarafındaydı. İyi ki de öyleydi. O zamanlar tabii ki hani hepimiz biliyoruz böyle kişiliğin çok çevrendekilere göre şekillenmeye müsait olduğu için hani Mina ile arkadaş olunca hemen böyle Tumblr temam aşağı yukarı değişmişti böyle. Komedi hesabı olmuştu. Ben hazırlıktayken böyle hatırlıyorum derste böyle Tumblr'a bakıyorduk falan. Ha bir de Supernatural çok seviliyordu o zamanlar, çok alakasız girdim ama kısacası trend olarak işte kıyafet olarak bir şeylerin popüler olması çok zarar verici bir şey olduğunu düşünmüyorum. <laughs> Şunu giymek gerçekten kime zarar verebilir? Ama tabii ki bazı şeylerin böyle trend olmasıyla tekrar o eski yeme bozukluğuna, uyuşturucu kullanımına, üzgün olmaya, depresyona güzelleme yapan ya zamanın geri dönmesi de aynı zamanda çok korkutucu geliyor. İnşallah böyle bir şey olmaz ama zaman gösterecek hepimize. Ne kadar etkilenmediğimizi sansak da ben mesela dedim ya hani bu yaşta da özenmem falan diye. Moda öyle bir şey ki zaten siz de biliyorsunuz bunu. Mesela şey hatırlıyorum, Balenciaga'nın böyle büyük, ismini hatırlamıyorum o ayakkabının da böyle chunky. Onları ben ilk gördüğümde demiştim ki bu ne iğrenç falan demiştim ve sonra çok beğenmeye başlamıştım. Çok iyi hatırlıyorum. Hala da güzel geliyor bu arada modası geçmesine rağmen. Ya onun gibi bir şey. Böyle ilk başta gördüğünüzde beğenmeseniz de öyle bir beynimize işliyorlar ki böyle reklamlara koydukları mankenler işte arkaya koyduğu müzikler falan böyle birkaç ay sonra siz de aa bu çok güzel ve ben bu tarz fotoğraflar çekeceğim Instagram'a demeye başlıyorsunuz ve böyle bu etki büyüdükçe büyüyor, büyüdükçe büyüyor. Tabii ki bu Tumblr'ın suçu değil. Buradaki isim TikTok olsaydı da o zaman aynı şey olurdu. Ama o trendin böyle geri dönmesi insanlara böyle Tumblr kötüdür izlenimi veriyor. Bu arada geçen gün Halsey de Tumblr'dan ünlü olan isimlerimizden bir tanesi. En azından Tumblr döneminde çıkan diyeyim. Halsey geçen Tumblr'a yine bir şeyler paylaşmaya başladı. İşte ben tekrar döndüm falan filan yazdı. Ve ben de o da döndüğü için ben de böyle gaza geldim biraz ama aynı zamanda hani yanlış bir şeye destek oluyor olmak korkutuyor beni bu konuda. Çünkü o zaman yaşadıklarımı ben biliyorum yani. O yüzden internette neleri tükettiğimize biraz bilincinde olarak bakmaya devam etmek gerekiyor diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tumblr benim için böyle çok duygusal olarak bağ hissettiğim bir dönem aynı zamanda. Çünkü böyle içimdeki o yaralı, mutsuz kızı hala böyle benim için tanımlıyor diyebilirim. O yüzden de bu konuda başka videolar çekmek isterim. Tabii ki işte tetikleyici içerikler değil ama böyle hani eski Tumblr fotoğraflarıma bakıyoruz. Yani böyle bıyık falan <laughs> o tarz şeylere bakıp böyle değerlendirebiliriz. Siz o zaman Tumblr'ın hangi bölümündeydiniz? Neler bakıyordunuz? Neler paylaşıyordunuz? Yorumlarda sohbet edelim. Yakında görüşürüz. Bana abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz zaten beğenmeyi unutmayın. Yakında görüşürüz. Bay bay.